Eğitim ve Değişim Derneği'nin Hidiv Kasrı'nda düzenlemiş olduğu iftar programındayız. Ee, Yanımızda eğitimci bir e, hocamız bulunmakta. Hocam hoş geldiniz. Kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz?
Sıtkı Aslanan, eğitim işleriyle uğraşıyoruz. Seminerler veriyorum aile ve gençlere. Bu akşam da burada böyle güzel bir mekanda eğitimci dostlarla beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Hocam, e, bu programı nasıl değerlendirdiniz? Eğitim ve Değişim Derneği'nin iftar programını.
on beş yıldır eğitim işleriyle uğraşıyorum, seminerler veriyorum ve bu camianın içinde olan bir kardeşiniz olarak on beş yılın özlemi vardı içimde. Çünkü insan kaynakları açısından baktığımız zaman en çok eğitimcinin yer aldığı bir kurumda, bir grupta Eğitimci Derneğimizin, eğitimcilerin bir araya geldiği, bir çatı altında toplandığı bir derneğin olmamasının yıllardır acısını, ızdırabını yaşıyorduk. Elhamdülillah geç oldu ama güzel oldu, hoş oldu. İsmiyle, vizyonuyla, misyonuyla, içeriğiyle, bakışıyla, yapmak istedikleriyle ve inşallah süreç içerisinde ortaya koyacağı projelerle bu yılların, geçmiş yılların acısını çıkartacak, hızlı bir şekilde Türkiye'nin gündemine gelecek, Türkiye'nin önümüzdeki süreçte geleceğini değiştirecek, güzel işler yapacak bir dernek havasını ben şahsen bu akşam burada almanın mutluluğunu yaşıyorum.
Hocam inşallah diyelim. Ee, peki bundan sonra Eğitim ve Değişim Derneği'nden e, beklentileriniz nedir?
Eğitim işleriyle uğraşan biri olarak e, Türkiye'nin her tarafını gezen, öğrenci öğretmen seminerlerini çok yoğun veren biri olarak Türkiye'nin en büyük sıkıntısı eğitimcilerin sıkıntısı. Hepimiz söylüyoruz. Eğitimcilerimizi eğitirsek, eğitimcilerimizin ufku vizyonu gelişirse, eğitimcilerimiz sayıları yirmi milyonu bulan gençlerimize derslerde fizik, kimya, matematik, biyolojinin dışında vermeleri gereken hedefleri, hayalleri, idealleri, ahlakı, örf, adet, gelenek ve göreneklerimizi verebilir, çocuklarımıza bir vizyon çizebilirlerse, doğru örnek olabilir, doğru model olabilirlerse, önlerinde bir yol gösterebilirlerse Türkiye'nin değişeceğine inanan insanlar olarak derneğimizin burada çok kilit bir rol oynadığını düşünüyorum. Ee, yapılacak en önemli iş eğitimcilerin eğitimi, eğitimcilerimizin kendine gelmesini sağlamak. Sadece yirmi beş yıl, otuz yıl öğretmenlik yapıp emekli olup bir kenara çekilmeyi değil, o ilkokul bire giden, üçe, beşe, sekize giden çocuklarımızın önümüzdeki süreçte ülkeyi ve dünyaya yön verecek olan gençler olduğunun farkına, bilincine vararak öğretmenlerimizi yetiştirebilirsek, onlara bir ufuk atabilirsek herhalde derneğimiz en büyük misyonlarından birini yerine getirmiş olur diye düşünüyorum.
İnşallah hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.